Uzak bir ülkede kibirleri ve kıskançlıklarıyla meşhur iki kardeş yaşarmış. Kız kardeşleri olan Güzel'i öylesine kıskanıyorlarmış ki, onun güzelliğine, mutluluğuna sahip olmak için yapmayacakları şey yokmuş. O gün kız kardeşler Güzel'in vereceği piyano resitaline gitmek için hazırlanırken her zamanki gibi tartışmaya başlamışlar.
Ah, yine benim tarağımı mı aldın sen?
Birincisi bu senin değil, bu güzelin. İkincisi zaten tarasan da saçların bir şeye benzemiyor.
Nihayet tarak kırılıp ortada kavga edecek bir şey kalmadığında kız kardeşler Güzel'i üzmek için plan yapmaya başlamışlar. Diğer yanda ise kocaman bir şatoda yaşayan kötü kalpli cadı Rosa aynasından çirkin yüzüne bakıp elindeki kuru gülleri yere fırlatmış.
İşe yaramıyorlar işte. Sonsuza dek çirkin kalacağım.
Cadı Rosa daha genç bir cadıyken bile herkes onun çirkinliğiyle alay edermiş. Ne büyüler ne sihirler denermiş ama bir türlü güzelleşemezmiş. Bir gün bahçesindeki gülleri ezip çirkin kokusunu gidermek için kendine parfüm yapacakken kedisi Mırmır ayağına dolanmış ve ezilmiş güllerle dolu kase Cadı Rosa'nın başından aşağı devrilmiş. İşte o an yüzündeki kocaman benleri gitmiş. Kabarık ve çirkin saçları ipek gibi oluvermiş.
Ah, ah, burnum, saçlarım, ellerim. Ah, güzelleştim. Mırmır bak. Artık çok güzelim.
Güzelleşmenin yolunu bulan Cadı Rosa her sabah erkenden uyanıp bu büyüyü yaparmış. Ta ki prens gelip bahçesindeki gülleri yolana dek. Rosa aynasının üzerini örtüyle kapatırken güm diye bir ses duymuş. Şatonun kapısından içeri itişe kakışa iki kız kardeş Barbara ve Bianca girmiş.
Cadı Rosa'nın şatosu burası mı?
Cadı Rosa'nın şatosu burası mı? Hey!
Hey, kimse var mı?
Kimse var
Güzel'in kıskanç kardeşleri şatonun salonunda aniden cadıyla karşılaşınca çok korkmuşlar.
Siz de kimsiniz? Söyler misiniz burada ne işiniz var?
Kız kardeşler cadıya Güzel'in hak etmediği bir hayat yaşadığından şikayet edip bugünkü piyano resitalinde onun mutluluğunu sonlandırmak istediklerini söylemişler.
Hmm. Peki benden ne istiyorsunuz?
Ona bir büyü yap, şişmanlasın, top gibi olsun ve prens onu istemesin. Heh.
Ah, prens onu şişman da sever ama.
O zaman biz de onu yedi mağaralı dağın tepesine hapsedelim.
Ah, prens onu orada da bulur.
Kız kardeşler birbirleriyle anlaşamayınca Cadı Rosa eliyle bir büyü yapıp onları susturmuş. İksir dolabından mor renkte bir şişe alıp kız kardeşlerden birinin eline tutuşturmuş.
Bu iksirden güzelin piyanosuna üç damla damlatın. Sonra bana teşekkür edersiniz. <laughs>
Kız kardeşler heyecanla oradan ayrılmışlar. Akşam olmuş. Güzel kız kardeşlerinin de piyano resitaline geldiğini görmüş.
Ah, Barbara, Bianca, canım kardeşlerim. Sizi çok özlemişim.
Hı, biz de seni özlemiş olabiliriz belki. Evinde ne kadar küçükmüş.
Küçük mü? <laughs> Burası bir saray ama.
Piyano da çok eskiymiş.
Eski değil aslında. Antika ve çok değerli.
Barbara, Güzel'in uzaklaştığı bir an cebindeki iksiri gizlice çıkarıp Bianca'ya uzatmış. Bianca da Güzel'in piyanosuna iksirden üç damla damlatmış. Bunu fark etmeyen Güzel gelip de piyano çalmaya başladığı an etrafında kapkara dumanlar gezinip kaybolmuş. Çalan şarkı birden yüksek sesli bir gürültüye dönüşmüş. Güzel herkesin hayret dolu bakışları içinde piyano tuşlarını vurup duruyormuş. Prens Richard Güzel'i sakinleştirmeye çalışmış ama başaramamış. Tüm misafirler şok halinde sarayı terk etmişler. Kız kardeşler de keyifle kendileri için ayrılan odaya geçmişler. Ertesi gün olduğunda Güzel karşısına çıkan herkese yine bağırıp çağırmaya başlamış.
Prensesim, ne oldu sana böyle? Neyin var?
Ne mi oldu? Bir canavarla evli olmak yetmez mi? Ah!
Prens Richard Güzel'in söylediklerine çok üzülmüş. Sanki iyi kalpli, nazik prensesi gitmiş, yerine gaddar, sinirli bir kadın gelmiş. Güzel her gün bahaneyle bir aşçıyı, bir bahçıvanı, bir hizmetçiyi kovuyormuş.
Kız kardeşler de olanları keyifle izleyip saraydaki odalarında prensin güzeli terk edeceği günü bekliyormuş.
Acaba prens güzeli terk edince bu saray bana kalır mı?
Büyük olduğum için sarayda prens de benim hakkım.
Prens Richard piyanonun tuşlarını tamir ettiği bir gün gözüne piyanonun altında duran boş bir iksir şişesi takılmış.
Aa, olamaz. Yoksa bu şişe...
İksir şişesini eline alınca bunun Cadı Rosa'nın işi olduğunu anlamış. Hemen atına atlayıp Cadı Rosa'nın şatosuna doğru yola çıkmış. Şatonun kapısı güm diye açılmış ve içeri Prens Richard girmiş.
Bizden ne istiyorsun cadı? Söylesene, güzeli neden büyüledin?
Bunu yapan ben değildim ki. Güzelin kız kardeşleriydi. <laughs>
Prens çaresizce bunu nasıl düzeltebileceğini sormuş Cadı Rosa'ya.
Bana ancak güzelliğimi geri getirecek bir şey verirsen bu büyüyü bozabilirim.
Prens Richard yanından asla ayırmadığı, annesinden tek hatıra olan dilek kolyesini cebinden çıkarıp Cadı Rosa'ya uzatmış. Ne isterse dileyebileceğini ama üç gün sonraki dolunayı beklemesi gerektiğini söylemiş. Cadı Rosa kolyeyi alıp bir kutunun içine saklamış. Aynaya doğru büyü yapıp prense dönmüş.
İstediğin oldu. Güzeli eski haline getirdim. Ama bu kolye işe yaramazsa o zaman benden kork prens.
Prens sevinçle sarayına dönmüş. Güzelin karşısına geçip ona olanları bir bir anlatmış. Güzel de bütün çalışanları çağırtıp hepsinden özür dilemiş. Bunları gören Barbara ve Bianca ise yenilgilerini kabul edip
Of of!
Of, of.
sarayı terk etmişler. Cadı Rosa, güzelliğin ve iyiliğin dış görünüşte olmadığını henüz anlayamamış. Oysa bir insanın kalbi iyi ise yüzündeki ışık her zaman güzel olurmuş.